Vardır. Bu da tapınak sistemidir. Nen grubu vardır. Nen e, Chuan dediğimiz işte e, Bruce Lee'nin bağlı olduğu ekol Nen Chuan'ın Yongshun grubundan Jeet Kune Do'yu kurmuştur daha sonra. Bir de Huyu grubu vardır ki bu da yedi yüz kırk iki yıl, yılından bu tarafa Müslümanlar tarafından yapılmaktadır. Şu an Chan Chuan'ın ana ekolünü Cha Chuan yani Şamil Yumruğu oluşturmuştur. Sistem bu şekilde.
Şimdi Chen stili daha dinamik, daha güçlü diyebilir miyiz?
E, Chen stili o şeyde e, Tai Chi grubundadır.
Tai Chi'de.
E, Yang, Wu, Chen ve San stili. Chen stili müthiş bir spordur. Vücutta e, enerji merkezi toplar, bir anda patlar.
Bir de Yang stili var.
Yang stil var. O dünya içinde en çok yapılan daha yavaş ve akışkandır ve Yang stili en çok yapılan Tai Chi dünyada Yang stilidir.
Daha yavaş ve akışkan.
Chen stili herkes yapmaz. Biraz daha sert mizacı olan insanlar yumuşaklık arasında sertliği çok severler.
Şöyle değil mi? Yani e, Yang, Chen, Wu, Sun ve Hao.
Bu ve Sun stil, evet. Hao, e, an, ana dörttür ama Hao da bunun içinde beşinci grup olarak vardır. Wu, Chen, Yang ve Hao ve Sun stil. E, Çin'in her bölgesinde yapılır ama en çok Yang stil yapılır. Dünyada da öyledir. İşte Endonezya, Malezya, Singapur, e, Filipinler o bölgelerde ve bizim Türk bölgelerde, Türk Cumhuriyet gruplarında en çok Yang stil Tai Chi Chuan yapılır.
Peki Wushu'ya baktığımız zaman o da e, Jet Li
E, Jet Li Wushu'nun Chan Chuan bölümünde Çin şampiyonudur defalarca.
tanınmasında çok büyük örnek e, aday oldu.
E, çok büyük örnek vardır. E, Bruce Lee, Jet Li, Jackie Chan. E, mesela Jackie Chan Nen Chuan grubudur. Jet Li, Donnie Yen var.
Donnie Yen var yine.
E, çok müthiş bir usta. İp Man filminde çevirdi. Donnie Yen Usta'nın her ekolü bir e, şey vardır. E, bilmediği ekol yoktur ya Donnie Yen Usta'nın. E, çok ileri seviyede bir şey, filmimiz ama e, iyi de bir sporcudur. Ama Jet Li e, buna üzerinde en seviyesi yüksek olandır.
Aslında
Çünkü hep Çin şampiyonluğuyla gelmiştir.